Ağzı güzel, yobazlığıyla, cahilliğiyle, kendi itirafıyla övünen bir zavallı Şia üzerine çok konuşuyor. Yemin edebilirim diyor. Şiiler var ya, onlar Sünni Müslümanların öldürülmesini, yok edilmesini ister. Hristiyanlardan, Yahudilerden çok onlar bunu ister. Yemin seni çarpsın diyeceğim, neye yemin edeceğini bilmiyorum. Nereden diyorsun? Kimi kandırmayı düşünüyorsun? Şiiler kimdirler? Şii kime denir? Kur'an İbrahim'i de Şia olarak tanıtıyor. Ve inne min şiatihi la İbrahim diyor. Musa'nın takipçilerini de Şia olarak tarif etmiştir. Musa Şiası olarak. Bu Şia kelimesi sana niye böyle ağır geliyor? Ha kaldı ki senin gibi düşünenler şanlı ordumuza Hicaz'da İngilizle bir olup ne çektirdiğini biliyoruz. Atalarımızdan dinledik. Çok eski tarih değil. Şiiler ne etti? Kutul Emare zaferine canlarını koyarak başında sarığıyla ayetullahlar Şia'yı da peşine takıp İngilizlerle savaştı. Bunun bedelini bir asır ekseriyette olduğu ülkede zulüm çekerek ödedi. İngilizler bunun bedelini Şia'ya ödetti. Gazze'de kanını Gazze'nin, Sünni Gazze'nin kanına katan kimlerdi? Şiiler değil miydi? Utanmazlar. Mescitlere bomba koyanlar, meclisimi bombalayanlar, Mehmetçiğe kurşun sıkanlar. Onlar kimdir? Onlar kimdir? Milleti ne zamana kadar kandıracaksınız? Sen ve benzerin, kökünüz kurban olun Şia'nın birisinin tırnağına. Peygamber öyle müjdelemiş, ehli sünnet kaynakları da tespit etmiştir. Belgelidir. Kıyametin kahramanı, müzafferi, kazananı Ali ve Şiasıdır. Beyyine suresi de bunu demiştir.